Merhabalar, ben Emel Kuşçuluoğlu, 1982 Kayseri doğumluyum. TOBB Kayseri Kadın Girişimciler Kurulu'nda başkan yardımcısı olarak görevimi sürdürmekteyim. İlk öğrenimi TED Kayseri Koleji'nde, orta öğrenimi ise Sümer Lisesi'nde bitirdim. 2005 yılında Çukurova Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünden mezun olduktan sonra 2006 yılında eşim Mimar Murat Kuşçuluoğlu'yla evlendim. Ve bir sene sonra kendi işimiz olan Kuşçuluoğlu Mimarlığı kurma kararı aldık. Ben firmamızda proje sunumları, aynı zamanda vaziyet planları, peyzaj projelerinin yanı sıra finans ve muhasebe sorumlusuyum. Çocukluğuma gelecek olursak, meraklı ve girişimci bir ruhum vardı çocuklukta da. Hatta bir seferinde Adana'dan getirdiğim ipek böceklerini okul arkadaşlarıma satmışlığım bile vardır. Aslında şimdilerde anlıyorum, bu girişimcilik için yaptığım ilk adımmış. Bunun dışında da üniversite hayatıma geçtiğimde yaptığım organizasyonlarla, farklı projelerle girişimciliğime devam ettim. Hayatta beni motive eden birçok söz ve durum var. Ama bunların en başında gelen dere kenarında bir çalı bile olsan en iyi çalı ol sözüdür. Çünkü bu söz yaptığın her işin en iyisini, bulunduğun konumun en iyisini olmayı hedeflemektedir. Aslında burada önemli olan başkalarıyla yarışmak değil, ondan sonra kendi potansiyelinin farkında olmayı anlatır bu söz. Ben de hep bu sözden yola çıkmışımdır. Buna şöyle başlayayım. Ailemin ve eşimin desteği olmasaydı ben asla bu konumda olamazdım. Beni yetiştiren anne ve babama, her zaman yanımda olan eşime, zor zamanlarımda bile sabırla yanımda duran çocuklarıma minnettarım bu konuda. Ama bu bugünün sözleri. Bundan 18 yıl öncesine gidecek olursak hayat bu kadar da kolay değildi. Çünkü Kayserimizin yapısı gereği, kültürel yapısından bahsediyorum. Evlendikten sonra bir noktada artık evinin hanımı, çocukların annesi olması ve çalışma hayatın bir nebze de geride kalıyordu. Bu durumda da benim etrafımda çalışmamdan çok çalışmamamı isteyen birçok yakınım vardı. Benim hayattaki en büyük zorlandığım nokta bu oldu. Çalışmamı kabul ettirebilmekti.
Çalışmak tabii burada sadece ihtiyaçtan olur algısını kırmaya çalışmak benim için en büyük mücadelelerden biri oldu. Ama ben bu konuda çok kararlıydım. Hem ev hayatını hem iş hayatını en iyi şekilde devam ettirebileceğimi biliyordum. Öyle de oldu diye düşünüyorum. Benim aslında iki tane dönüm noktam var. Bunlardan bir tanesi gerçekten o 2007 yılında eşimin yanında çalışmaya karar vermemdi. Çünkü 3 aylık bir kız çocuğum vardı evde. O farklı bir şirkette çalışıyordu. Ben işte yeni evlilik, hamilelik vesaire derken evimize işte iki tane bilgisayar aldık, salona onları kurduk. Ben dedim ki senin kimseye ihtiyacın yok. Ben her türlü desteği veririm teknik bilgim de olduğu için. O zamanlar bir tek AutoCAD adında bir programı bilirken Photoshop ve Allplan programlarını o dönemde öğrendim ve kendimi ispatlamış oldum. Evet, ben de çalışabilirim diye. Bu benim için gerçekten hayatta çalışma noktasına verdiğim en doğru karardı. İkinci karar ise ilerleyen zamanda tabii tek mimarlıkla kalmadık. İnşaat işlerimiz de halen devam etmekte. Bu süreç içerisinde anladım ki bir şirketin gelir gider tablosu çok önemli ve insanların belli bir atılım yapabilmesi için, firmaların belli bir atılım yapabilmesi için muhasebe hesaplarının çok düzgün olması gerekiyor. Ben bu sefer kendi oyumu, <laughs> talipliğimi inşaat muhasebesi ve işte ofis muhasebesini tutmaya göze alarak yaptım. İlk önce işte kasa defterlerinden başladım. Ondan sonra kendimi geliştirmeye çalıştığım bu süreçte şu anda profesyonel muhasebe programlarıyla ilerlettim. Tabii bu durum bende şöyle bir şey getirdi. Bu adım daha doğrusu şirkette karar alma mekanizmasında önemli bir rol üstlenmiş oldum. Kendimi böylelikle kendi yerimi buralarda daha sağlamlaştırdım. Yani birçok iş hayatındaki kişiye örnek alıyorum. Ama ben işte bu kişiye örnek alıyorum demek doğru değil. Burada benim asıl aldığım insanların iş yaşantısındaki tutumları, davranışları, örnek alınması gereken tavırları benim için alınan örnekler. Bunların başında da şunu geliyor. Mesela işte sorumluluklarının farkındalar mı? Resmi kurumlara karşı yükümlülüklerini yerine getiriyorlar mı? Düzenli maaş ödüyorlar mı? Çalışanlarıyla iletişimleri, ilişkileri nasıl? Ben bunları yani gördüğüm firmalarda bu örnekleri nasıl sergilediklerini örnek aldım. Aynı zamanda da Kayserimiz biliyorsunuz birçok firma aile şirketi, iyi giden kötü giden var.
Geçmişteki örnekler ki özellikle de olumsuz örnekler bizim yapmamamız gereken doğru örnekler oldu. O yüzden tek bir kişiden bahsetmek yerine işte bu davranış ve tutumlar benim örnek aldığım konular oldu. Evet, biz de bir aile şirketiyiz. Eşimle ben kurmuş olabiliriz firmamızı ama 2009 yılından sonra kaynım da bizimle çalıştı. Daha sonra da birçok işte proje sektöründe olduğumuz için arkadaşlarımız ve burada yönetilen bir firmamız var. Biz şunu fark ettik ki bir konuyu konuşabilmek, tartışabilmek ve bunu sonuçlandırabilmek bizim için olmazsa olmazımız. Eğer onu yapamıyorsanız zaten o firmalar ilerlemeye kendi bünyelerinde şey yapamıyorlar, başaramıyorlar. Biz bunu başardık, çok iyi konuşuyoruz, çok iyi tartışırız da, sonuca da çok iyi varırız da diye düşünüyorum. Eşimle çalışmanın dezavantajından çok avantajını yaşıyoruz biz. Ama etrafta sürekli eşinle berabersin. Bu senin için zor oluyor mu? Sıkıntılı bir durum mu? Ya biz yapardık, yapamazdık. Aslında bu konuları çok da önemsemiyorum. Ama çok fazla bununla ilgili geri dönüş alıyorum. Bizim şöyle, bu şirketteki işte başarılarımız eve sevinç olarak yansıyor. Birbirimizi daha iyi anlıyoruz. Sıkıntılarımız, birbirimizi daha iyi anlıyoruz. Akşam eve gittiğimizde nerede durmamız gerekir, neler yapmamız gerekir, bunların hepsinin farkındayız. Bence dezavantajından ziyade eşle çalışmak bir avantaj oluyor diye düşünüyorum. Eşimin örnek aldığım yönleri ise şöyle diyeyim, çalışkan ve detaycı olması. Bu bizim aile hayatımıza da, iş hayatımıza da çok olumlu bir şekilde etki ediyor. Hayata bakış açısı, üniversiteden mezun olduktan sonra şöyle söyleyeyim, polyanacı bir bakış açısına sahiptim. Ama tabii hayattaki bu iş tecrübeleri, yaşadığımız zorluklar, edindiğimiz bilgi birikimleri beni daha temkinli ve sakin olmaya itti, bunu öğretti. Bu deneyimler hayattaki bakış açımı daha da olgunlaştırdı. Rekabeti başkalarıyla yarışmak olarak değil de kendimizin içinde bir gelişim süreci olarak değerlendiriyoruz. İşte o zaman da başarıyı yakalarız.
Şimdi biz biliyorsunuz tasarım alanında iş yapıyoruz ve dünya trendlerini, yeni teknolojileri muhakkak yakalamamız gerekiyor. Bizler de her projede bu yenilikleri kendi projemizde uygulamaya çalışıyoruz. Tabii uygularken şehrin kendi dinamikleri ve kültürel yapısı bizim için öncelik sırasında. Bunları da yaptığımız zaman farklılık yaratan ve de örnek alınan projelere imza atmış oluyoruz. Bizim birlik başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun bir sözü var. Onun da hep vurguladığı gibi icat çıkarın. Yani söze elinin hamuruyla diye başlayan herkese itiraz edin. Kendinize güvenin, daima da cesur olun. Ve unutmayalım ki kadın güçlü olursa ailede, toplumda, ülkede hepsi de güçlü olur. 2013 yılında TOBB Kayseri Kadın Girişimciler Kurulu'yla tanıştım. Ve ben son iki dönemdir Tuğba Başkanımla, Tuğba İlgü ile beraber başkan yardımcılığı görevimi sürdürüyorum. Tuğba İlgü'nün de liderliğinde girişimcilik ekosistemine bir katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ama bu kurul bana her anlamda bir değerler kattı. Çevremi geliştirmemi, ondan sonra kendimi geliştirmemi sağladı. Bunun yanı sıra Kayseri'de yürüttüğümüz Sanayide Kadın Eli projesi birçok kadının hayatına dokunmamıza vesile oldu. Bu kurul bana her anlamda birçok değer kazandırdı. Çevremi genişletmemi sağladı, kendimi geliştirmemi sağladı. Özellikle Sanayide Kadın Eli projemizle Kayseri'de birçok kadının iş hayatına katılımını sağladık. Onların hayatlarına dokunduk diye düşünüyorum. Ayrıca Kayseri'de 4 üniversiteyle imzaladığımız protokollerle girişimcilik kulüpleri kurduk. Eğitimler ve paneller düzenleyerek ortak çalışmalar yürütüyoruz. Bu projeler güncel olarak da devam ediyor. Büyük bir başarıyla sürdürüyoruz. Bunda da sizlere bizi çok heyecanlandıran yeni bir gelişmeyi paylaşmak istiyorum. 8 Mart 2025 tarihinde Cumhurbaşkanımızın imzasıyla yürürlüğe giren genelge ile kadınların güçlenmesini ve toplumsal hayata katılmasını yönelik önemli politikalar hayata geçirildi. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın başkanlığında 7 ya da 8 bakanlığımız da dahil olmak üzere bunların yanı sıra Türkiye Odalar Borsalar Birliği, YÖK, RTÜK ve SGK, KOSGEB gibi kurumlarla beraber Kadınların eğitimi, bilim, siyaset ve çalışma hayatına daha etkin rol almaları için yeni bir genelge yayınlandı. Bu genelge ile kadının güçlenmesi koordinasyon kurulları kurulacak. Bunlar merkezde TOBB Üst Kurulu'nun dahil olduğu, illerde ise valilikle beraber TOBB Kayseri Kadın Girişimciler Kurulu'nun dahil olduğu bir kurul olacak. Bizi bir çok heyecanlandırıyor. İnşallah daha güzel, faydalı işlere adım atmış olacağız. Bu sayede de TOBB Kayseri Kadın Girişimciler Kurulu'nun statüsünü daha da güçlendirecek ve yürüttüğümüz çalışmaların daha da emin temelleri oluşturacaktır diye düşünüyorum. Kadınlara ve gençlere yönelik projelerimizi bu genelgenin rehberliğinde güçlü bir şekilde hayata geçirmeye devam edeceğiz. Kadınlar emekle inşa ettikleri hayatın gerçek mimarlarıdır.